Bu bir süt hikayesi değil aslında. Bu vücudun sessizce konuştuğu bir hikaye. Eskiden bir şey vardı. Süt vardı, yoğurt vardı. Ama o zaman kimse yoğurt bana dokundu demiyordu. Çünkü o yoğurt canlıydı. Enzimi vardı, bakterisi vardı, beklemişti ama bozulmamıştı. Şimdi ne oldu biliyor musun? Süt artık süt değil, uzun ömürlü bir sıvı. Rafı seviyor ama vücutla arası bozuk. Isıdan geçiyor. Bir değil, iki değil. Enzim gidiyor, bakteri ölüyor, vitamin azalıyor. Sonra biz ne diyoruz? Gaz yaptı, cildim kaşındı, çocuğum çok hareketli. Bir şey var ama testler normal. İşte burada dur. Çünkü mesele alerji değil bazen. Mesele histamin yükü, fermente gıdalar, mayalı ürünler, beklemiş yemekler, yoğurt, turşu, şalgam. Herkese iyi gelmek zorunda değil. Bazı vücutlar var, bunları görünce ben bunu taşıyamıyorum diyor. Ve bunu bağırarak söylemiyor, sessiz söylüyor. Kaşıntıyla, kızarıklıkla, huzursuzlukla, baş ağrısıyla, çocukta taşkınlıkla. Eskiden yoğurt şifaydı. Şimdi bazı bünyelerde yük. Bu iyi ya da kötü meselesi değil, uyum meselesi. O yüzden bazen çözüm çok basit. Bir süre kes, bak, vücudu dinle. Geçmez belki ama hafifler. İşte o zaman anlarsın, sorun sende değil. Sorun sana uymayan şeyde. Herkes aynı yemeği yiyemez. Herkes aynı gıdayla iyileşmez. Vücut yalan söylemez. Sadece biz duymayı öğreniyoruz. Burası Beslenme Hikayeleri. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.